İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mutlu, mutlu çiftimiz merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir açılış, neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşımızın dükkanı. Ee, biz de geldik. Mutluyuz onun adına. Ee, bakalım inşallah güzel bir sezon geçirir.
Siz neler söyleyeceksiniz Selin Hanım?
Ben de aynı şekilde. Hayırlı olsuna geldik.
Önce aynı yerlerden storyler atıldı, sonra birlikte storyler derken takip ettik ve sonunda bir arada biz de görüntüledik sizi. Hayırlı olsun diyelim öncelikle. Neler söyleyeceksiniz?
Çok sağ olun. Mutluyuz. Yani bu tarz e, ilişkilerde aslında çok da böyle hani büyüsü kaçmasın diye e, konuşulmaz ama biz mutluyuz. E, İnşallah da öyle de devam eder diye düşünüyorum.
Kolay
Yani ben kendi adıma mutluyum.
Evet, Selin Hanım biraz daha utangaç tavırlar takınıyor ama siz neler söylemek ister?
<laughs> Utangaç.
İlk adım kimden geldi peki Berk Bey?
İlk adım tabii ki de benden geldi. <laughs> İlk adım benden geldi. Ya biz de şimdi açıkçası çok böyle şeylere de alışık değiliz yani de hani e, o yüzden de hani mutluyuz.
Kaan nasıl geçecek ayı? Dur kayıtta amına koyayım.
Ee, İnşallah da bu mutluluğumuz daim olur.
Hayırlı olsun diyelim biz de o zaman, daha fazla tutmuyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Tamam, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun.